Tüp bebek tedavisi kimlere uygulanabilir? Kimlere tüp bebek yapılmalı veya kimlere tüp bebek yapılmamalı? Karşımıza bir çift gebelik istiyorum diye geldiği zaman önce bunun kararını vermeliyiz. Çiftlerin yaşları, özellikle anne adayının yaşı, daha sonra tabii ki baba adayının yaşı, yumurtalık rezervi, spermiyogram değerleri, bunlar bizim için çok önemli. Kadınlarda tüplerin durumları, tüpler açık mı kapalı mı, rahim içi durumumuz nedir, herhangi bir yapışıklık var mı? Özellikle bütün şeyler bir komplike şekilde değerlendirilmeli. Kadın ve erkekte acaba tüp bebek öncesi yapılacak bir düzeltme, tüp bebek yerine başka bir tedavi var mı? Bunlar ortaya konmalı ve gerekiyorsa tüp bebek tedavisine geçilmelidir. Bunlar nelerdir? Düşük yumurtalık rezervi olan kadınlarda yaştan bağımsız olarak yumurta sayısı az ise, AMH düşük ise zaman kaybetmeye pek lüzum yoktur. Tüp bebek tedavisi uygulanmalıdır. Her iki tüpü tıkalı kadınlarda yapacak başka bir tedavi zaten mümkün değil. Bu vakalarda tüp bebek uygulanmalıdır. Spermiyogram bozukluklarında, sperm sayısı düşük olanlarda, 5 milyonun altı olanlarda, hareket ve morfolojisi çok düşük olanlarda, bu vakalarda da tüp bebek tedavisine geçilmelidir. Rahim içinde yapışıklığı olan, perdesi olan hanımlarda öncelikle histeroskopi ile bunlar düzeltilmelidir. Çikolata kisti olan bir kadında acaba tüp bebek mi yapmak lazım, ameliyat mı etmek lazım? Bunları da vaka bazında değerlendirmek gerekir. 35 yaşın üzerindeki çiftlerde bu vakaların çoğunda beklemeye çok gerek olmayabilir. Beklemek tüp bebek tedavisi için zaman kaybı yaratabilir. Dediğim gibi yaşa bağlı, çiftlere bağlı, anne baba adaylarının medikal kriterlerine bağlı olarak tüp bebek tedavisinin kararı yapılmalı, yapılmamalı. Bu kişilere direkt tüp bebek tedavisi yapılmalı veya tüp bebek öncesi aşılamaydı, yumurta takibiydi, herhangi bir ameliyatla düzeltirsek bu çiftler gebe kalabilir, bebek sahibi olabilir diye planlanmalıdır.